Efendim merhabalar, herkese iyi geceler. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. 5 Ocak'ta Moda sahnesinde yapacağım gösterinin biletlerinin %80'i tükenmiş. Çok teşekkür ederim. 300 kişilik bir yer galiba. Videoda sadece bir defa söyledim. Bir de Instagram ve Twitter'dan paylaşmıştım afişi. Bu kadar hızlı, bu kadar fazla insanın bilet alacağını hiç tahmin etmemiştim. Ama hala hazırda biraz daha bilet var. Almak isteyenler. Mobilet'te galiba. Onun linkini koyarım açıklama bölümünde. Oradan alabilirsiniz. Bu arada bu Moda sahnesinde yapacağım gösterinin bilet gelirlerini öğrenci kardeşlerime bağışlayacağım. Bağışlamak da değil de işte yardım edeceğim onlara yani. Bana yazanlar var ya da orada da bakarız. Bir şekilde yardım etmek istiyorum yani oradan zaten hani euro kaç para, o kaç para bilmiyorum da hani şey gibi olsun istemiyorum ya, Almanya'dan geldi buradan bizden para mı kazanıyor falan gibi olmasın diye. Ayrıca bu 5 Ocak'ta sadece gösteri için gelmiyorum. Tersine göç videoları da çekeceğim. Eğer Avrupa'dan, Amerika'dan, Kanada'dan, Almanya'dan Türkiye'ye temelli dönüş yapmış insanlar varsa bana yazsınlar, mail atın. Sizinle röportaj yapmak isterim. Mail adresim saldasafak@aol.de. Onu da yine yazarım videonun açıklama bölümünde. Gelelim gündemime. Almanya'da hayat olabildiğince durgun. Yani Noel dönemine geliyoruz. Noel pazarları kapalı. İnsanlar bezgin, insanlar yorgun. Bu lanet olası hastalığın kime ne yaptığı belli değil. Soğuk alıyorsun, kendini korona zannediyorsun. Grip oluyorsun, korona zannediyorsun. Omikron diye yeni bir varyant çıkmış. 2 BioNTech bile bu varyanta yetmiyor gibi bilimsel açıklamalar var. 3. doz, 4. doz, çarpraz aşılar, bilmem neler. Yani böyle bir hayat, yolculuk. Babam geldi Türkiye'den. 2 Sinovac bir BioNTech'i kabul etmediler diye adam gitti tekrar BioNTech oldu falan. Zulüm. Yani buradaki pasaport polisi ayrı zulüm. Yani hastalığı ırkçılık için kullanıyorlar. Hastalığı devletler kendi politikalarını yeniden düzenlemek için kullanıyorlar. Ekonomik hareketlerini düzenlemek için kullanıyorlar. Yani gerçekten berbat bir durum. Yani Almanya gibi ülkenin bile, bu kadar disiplinli düzenli bir ülkenin bile düzenini yer ile yeksan etti. Bavyera'da aşı karşıtları gösteri yapmış, polise saldırmışlar, ikisi tutuklanmış, beşi tutuksuz yargılanıyor falan. Burada şimdi 2G diyorlar artı test. Hem aşılı olacaksın ya da iyileşmiş olacaksın. Bir de test istiyorlar birçok yere. Mağazaya giremiyorsun aşısız ya. Üzerine bir ceket alamıyorsun. Ya böyle bir dünya olabilir mi ya? Böyle bir dünya kuruldu yani. Doğuştan birilerine para yatırmak zorundasın yani o aşıyı yapanlara. Anladın mı? Bu bile başlı başına bir mantıksızlık. Almanya'da durum bu. Almanya'da tatsız bir durum söz konusu. Türkiye'de mesela enteresan bir şey yaptılar. Şimdi ekonomik kriz var ama bunu tercih edilmiş bir ekonomik krizmiş gibi göstermeye başladı dikkat et hükümet. Yani şöyle diyor. İstesem düzeltirim. Nereye düzeltiyorsun? Batmışsın sen. Üretim yok, barış yok, hukuk yok, demokrasi yok, insan hakları yok, köylü yok, çiftçi yok, hiçbir şey. Mülteci dolmuş. Ama şöyle diyor, ben tercih ettiğim için ekonomi böyle. Ben diyor faizi düşük tutacağım. O yüzden. La istersen yükselt faizi. Ne oldu ki, sen batmışsın sen zaten. Bunu böyle tercih eder gibi satıyor. İnsanlar da bu numarayı yiyorlar yani. Çok çok enteresan. Türk insanı gerçekten düşünce kapasitesini kaybetmiş. Düşünemiyor insanlar Türkiye'de. Zaman yok düşünmeye. Yeterince zaman lazım düşünmek için. Sindirmek lazım, konsantrasyon lazım. Yadırgadığım için söylemiyorum. Gerçekten insanlar işle mi uğraşsın, evle mi uğraşsın, yaptıkları hatalara mı pişman olsun, trafikle mi uğraşsın, çocuğuyla mı uğraşsın, her taraf psikopat dolu onlarla mı uğraşsın, düşünsün ben. Anlıyorum. Ama şu numaraları yemeyin.
Türkiye'yi batırdılar. Tercih ettikleri için değil, ellerinden bir şey gelmiyor. Battı orası. Toparlamak için yeni insanlar lazım, gençler lazım, işinin ehli insanlar lazım, dürüst insanlar lazım. Milyoner olayım, milyarder olayım diye salak saçma insanlar gerekmiyor Türkiye'ye. Gerçekten kendini bilen, paranın bir boka yaramadığını bilen, ne işe yarayacak para yani? Seni huzursuz etmekten başka bir işe yaramaz. Sen eğer zaten ülkeyi yönetiyorsan her şey zaten senin ayaklarının altında serili yani. Hangi bugüne kadar Türkiye Başbakanı, Cumhurbaşkanı bilmem nesi aç açıkta öldü? Hepsi kral gibi yaşadı, öldü gitti yani. Senin emekliliğin de garanti. Koruman da garanti, evin de garanti, gururun. Ama bu karşı devrimin sona ermesi gerekiyordu. Ya YouTuber çocuklara ev hapsi vermişler. Ya bu şeye benziyor. Sokak röportajı yaptıkları için ev hapsi veriyorlar. Yani bu kadar düşer mi bir devlet? Koca devlet. Ben o çocuklara baktım, hepsi gariban çocuklar ya. Çıkıyorlar, insanlara soruyorlar. İnsanlar bir rahatlıyor, anlatıyor. Millet izliyor işte, like yapıyor, işte bir gaz alıyor. Bu çocukları evlerine tıkarak onları aç bırakmak istiyor. Aç. Evet, ekmeklerini elinden alıyorlar yani. Bir taraftan da ülkenin kriminal sorunu var. Gerçekten ciddi bir kriminal sorun. Ya bana öyle mesajlar geliyor ki böyle tehdit var. Bir tanesi benim bütün kütüğümü çıkarmış. Şurada şunu yapmışsın, burada bunu yapmışsın, şurada şunu almışsın, şurada şunu satmışsın. Adam her şeyime bakabiliyor. Kadıköy'de yaptığım gösteride. Yine hasır altından birileri geldi, bir şeyler söyledi. Abi gerçekten yani çok kötü bir dönemi hatırlatıyor bana Türkiye'nin bu hali. Bir taraftan bugün bir polis açıklaması bir arkadaşını anlatmış. O arkadaşı da onu tweetler halinde anlatmış. İşte Türkiye'deki karakolların, emniyet merkezlerinin ne halde oldu. Şimdi bu mültecilerin işte tabii bunlar abi ne yapsın anladın mı? Mültecilerin suç işlememesi için, topluma karışması için o ülkenin ekonomisinin iyi olması gerekir. Almanya'da mülteciler işine gücüne baktı bak. Almanya'daki mültecilerde öyle kriminal bir şey göremiyorsun yani. Suç oranlarında öyle bir AfD bir önerge vermişti bir yerde. İşte suç işleyenlerin isimleri açıklansın diye. Onlar Ali, Veli, Muhammed çıkacak sandı. Hep Hans, Sebastian, Stefan çıktı yani. 9. sırada mı ne bir Muhammed vardı yani. Yani herifler, yani mülteciler baktılar düzen var, sistem var, işe karışıyorlar. Sakın şunu demeyin ha, iyileri buraya geldi. Yok abi. En ahlaksız insanı da gelmiştir. En ahlaklısı da gelmiştir. Ahlak şeyle alakalı, eğitimle alakalı bir şey değil ki. Pedofiller hep çocuk doktoru oluyor. Tacizciler papaz olmuş, imam olmuş. Yani elin bakıyor nerede yoklayabilecek, oraya kaçmış herif yani. Yani gerçek sapık, gerçek manyak, gerçek psikopat kendine göre iş buluyor yani. Sanma ki eğitimli iyidir, eğitimsiz kötüdür. Bunun ahlakla alakası yok. En eğitimsiz insan en ahlaklı insandır. En eğitimlisi en sapığıdır, en manyağıdır, en psikopatıdır yani. Önemli olan o değil. İşe karışması, ekonomiye karışması meselesini söylemiyorum. Suç işlemiyorlar hocam. Bizde niye suç işliyor? Aç açıkta. Düzen yok ki. Yani zaten Türkiye kriminal bir yerde. Şimdi daha fazla. Mesela en büyük sorun şu. Mesela benim kız kardeşim eğlenmeye gitse, tamam mı? Bir yere arkadaşlarıyla. En doğal hakkı değil mi? Abi ben o gece uyuyamam, aklım kalır yani. Eşi olan öyle yani, bilmiyorum, evli olanlar, kız çocuğu olanlar. Düşünsene sen bir babasın, 20-21 yaşında genç bir kızın var. Kadıköy'e eğlenmeye gidiyor. Abi yani Bak bundan daha önemli bir sorun yok. Bir, çok çabuk kandırılıyor olmamız. Türkiye'de yaşayan insanların numaraları çok çabuk yiyor olması. Solcusu sağcısı, okumuşu okumamış yani. Bak dikkat et, en kral profesör onların değirmenine su taşıyor. İşte bu böyle olacak. Bu. Ya abi yok abi, batmışsın sen, bir onu bir söylesene. Battık yaz nokta, git tweet atma daha. Battık çünkü. Yani batan geminin malları bunlar. Katar'ı geliyor, Dubai'lisi geliyor, bilmem ne geliyor yani. O hala açıklama yapıyor. Hala düzeltme yolunda. Hala bu sistemle bir şeylerin düzeleceğini, yani onların değirmenine su taşıyor. Bu Kılıçdaroğlu falan var ya, bunlar siyasetçi değil abi. Bunlar bildiğin düzenin bir parçası yani. Türkiye'de bir tane siyasetçi var. Selahattin Demirtaş. O da hapiste zaten. Yani hapisten daha iyi muhalefet yapıyor şimdi dışarıdakilerde. Çünkü battık diyor en azından. Çünkü evet yani o da içeride. Çünkü battığımız için içeride o yani. Ha o da çıkar. Bakın şunu da söylüyorum. O da çıkar, bunlar gibi olur. İlk ben karşısına geçerim. Ki muhtemeldir de Türkiye insanı herkesi bozar. Yani şimdi iyi dediğimiz adam çıksın, makam mevki sahibi olsun. O da başka bir şeye dönüşür. Var abi o potansiyel Türkiye'de doğmuş herkeste var. Bende de var. Sende de var. Sıcak iklim, herkes satılık. Herkes satılık abi. Satın alamıyorsun Almanya'daki insan. Alamıyorsun abi. İsviçreli'yi satın alamıyorsun. Ederi yok, bedeli yok yani. Yaklaşamıyorsun zaten. Onların kötü tarafları yok mu? Onları anlatıyorum zaten. Bu ölçekte anlattığım şey bu. İnsanların bu kadar çabuk kandırılması ve satın alınabilir olması ve diğer en büyük sorun kriminal. Yani ben gerçekten İstanbul'a her geldiğimde korkuyorum yani. Burada henüz sokağa çıkmaktan korkmuyoruz. Bak şimdi Soforthilfe'leri geri istiyorlar. Yani korona yardımlarını Alman devleti geri istiyor. Şimdi şöyle bir yasa çıkarsalar. Korona yardımlarını haksız yere devleti dolandırarak alanlara sınır dışı veriyoruz deseler. Çok kolay bunu yapmaları. Bir kanuna bakar. Kanun da değil. Maddeye bakar yani. Haksız yere korona yardımı alanları 2 sene hapis, sabıkası yoksa erteleme ama Abschiebung. Sınır dışı. Ne olacak? Ya anladın mı? Burada biz ne durumdayız yani? Nasıl bir diken üstünde insanlar? Ben kendimden bahsetmiyorum. İnsanlardan bahsediyorum. Böyle bir gerginlik var burada da. Ya güzel şey yok mu? Güzel şey var hayatta. Vardır. Ben güzel şeyi size niye anlatayım burada? Bana öyle diyorlar. Çok pesimistsin. Çok. Babacığım ne yapayım ben kameranın karşısında maymunluk mu yapayım? Haber olağanüstüdür. Köpeğin adamı ısırması haber değildir. Adamın köpeği ısırmasıdır. Ben size adamın köpeği nasıl ısırdığını anlatıyorum. Köpek adamı ısırıyordur. Bana ne ondan ya? İyi geceler.